Bir zamanlar yemyeşil bir vadide, minik bir köyde yaşayan yaşlı bir çiftçi vardı. Adı Ahmet'ti. Ahmet, köyün en güzel bahçesine sahip olmak için günlerini bahçesinde çalışarak geçirirdi. Bahçesinde menekşeler, çimenler ve hatta bir sakura ağacı bile vardı. Sakura ağacı, ilkbaharın gelmesiyle birlikte pembe çiçeklerle kaplanır, köydeki herkesi büyülerdi. Bir gün Ahmet bahçesinde çalışırken uzaktan gelen garip sesler duydu. Seslerin geldiği yöne doğru ilerlediğinde bir ayı ve bir aslanı bahçesinin kenarında oynarken buldu. Ahmet önce çok korktu ama sonra fark etti ki bu hayvanlar zararsızdı ve sadece oyun oynuyorlardı. Ayı ve aslan. Ahmet'in bahçesini çok sevmişler. Çünkü burada rahatça oynayabilecekleri ve dinlenebilecekleri bir yer bulmuşlardı. Ahmet, hayvanlara zarar vermek yerine onlarla dost olmaya karar verdi. Onlara bahçesinden en taze meyveleri ve sebzeleri verdi. Karşılığında ayı ve aslan bahçeyi koruyor, geceleyin köye zarar verebilecek diğer vahşi hayvanlardan uzak tutuyorlardı. İlkbahar geldiğinde köyün ilkokul öğrencileri için bir bahar festivali düzenlendi. Ahmet, festival için öğrencilere bahçesini açmaya karar verdi. Çocuklar menekşeleri, çimenleri ve özellikle sakura ağacını çok sevdiler. Ahmet, onlara bahçe işlerinde nasıl yardımcı olabileceklerini, bitkileri nasıl ekeceklerini ve bakımını nasıl yapacaklarını öğretti. Festival günü ayı ve aslan da çocuklarla oynamaya geldi. Başlarda çocuklar korktular ama sonra hayvanların dost canlısı olduğunu anladılar. Ahmet, çocuklara doğa ile iç içe yaşamanın önemini, hayvanlarla dost olmanın ve onlara saygı duymanın değerini öğretti. Gün sonunda herkes Ahmet'in bahçesinden mutlu ve huzurlu ayrıldı. Çocuklar doğayı ve hayvanları korumanın önemini anlamışlardı. Ahmet ise bahçesinin köydeki herkes için bir buluşma yeri haline geldiğini görmekten dolayı çok mutluydu. Ve böylece Ahmet'in bahçesi, menekşelerin, çimenlerin, sakura ağacının, bir ayının ve bir aslanın dostluğuyla dolu hikayelere ev sahipliği yapmaya devam etti. Her bahar köydeki çocuklar bahçeyi ziyaret eder. Doğayla ve hayvanlarla iç içe olmanın keyfini çıkarırlardı. Ahmet'in bahçesi, sevgi, dostluk ve doğayla uyum içinde yaşamanın bir simgesi haline geldi.
Yetenek ve zeka.